Zorluk çıkartma stifler. Hayır çekil o şeyi benden. Tanrı şahidim eğer buradan kurtulursam onu alıp birinize saplayacağım. Her çocuk gibi çiçek aşısını yapmak zorundayız sana. Manolyaların canı cehenneme hayatımda bir kez bile çiçek koklamadım Abartıyorsun stifler. Sinek ısırığı kadar basit bir şey bu. Neden o sinek büyük anneni ısırmıyor o zaman? Abartıyorsun stifler. Kayınçosuna tetanos aşısı yaptırdın. Ben mi abartıyorum? Bir tane çocuğunuz var diye bir yerimden iğne yaptırdınız. Delik deşik oldum resmen. Tam bir balayı mağduruyum. Keşke hep portakalda vitamin olarak kalsaydı. Bak doktoru kızdırıyorsun stifler. Mağdurum avradım olsun ki eğer o doktor bana çiçek aşısı yapmaya çalışırsa onun cenazesine kaktüs gönderirim. Sakin ol bebeğim kan şugarın düşüyor. Mami evladını delecekler şükran günü de zar aldığım çiçeklerin hatırına yaptırmayın bunu bana ne olur. Ama bebeğim aşı olman gerekiyor. Mami, ben meyve ağacı mıyım? neden her yıl aşı olmam gerekiyor. Hem misafirlikte yaramazlık yaptım da korkmayın aşıları tam demeyi biliyordun hani aşılarım tamdı. Bu çocuk çok zeki olmaya başladı bey her şey bir cevabı var. Tabi her yerimi derdiğiniz için rahat, rahat rahat efil efil düşünüyorum öyle.